Artı dörtte <laughs> beş altı tanesinin yanması yok mu peki?
Var gibi kanka.
Üstümde beş buçuk G B vardı. Şu an iki G B kaldı. üç buçuk G B sadece busa musa gitti. Şu an.
Gider. Gider kanka.
Baktığın zaman abi. Hadi bir tanesini atalım abi doğru. Yandı. <laughs> Bir tanesi yandı abi. Kaç tane yedi oldu? Abi daha yedi değil, daha artı üçte yavaş yavaş basacağız abi. Abi birinci ilk dördümüzü aldık abi. Şu dört oldu. Abi işte buradan iki tane bizim hedefimiz şu an en kötü iki tane yedi çıkartmak. Hani şu an artı dört iki tane basmış olduk abi. Bu da yandı lan. İkinci dördü yaktık abi.
Biraz yavaş bas ya kanka.
Yavaş yavaş. Yandı mı geçti mi? Bu da yandı abi. Üç tane yaktık abi şu an. Çok sarı olunca bas.
Biraz bekle bir beş on dakika kanka.
Dün ben iki tane yedi bastım.
Ben
Üç tane dört oldu.
şey yapayım. Kanka alttan şöyle ezik V B falan var banka. Onları basayım. Bekle kanka sen.
Abi vallahi sana bir şey değil mi? beş tanesini yaktık bile amına koyayım.
Artı yedimiz var kanka.
Ama hadi bir tane bastık abi. dört.
İki, ikinci dört mü oldu?
Üçüncü.
Dur geliyorum şimdi ben de V B yapayım.
Gel bakalım kardeşim. Aleykümselam.
Ben sarartıyorum aşağıya şimdi kanka.
Bastım abi, tamam geçti. Tamam sarıyı kanka sizi dinleyeceğim. Full sarı geçince basacağım sürekli. Bekliyorum abi yavaş yavaş. Şu an birazcık kırmızı geçti.
Sarartıyorum.
Aha. Tık. Yandı herhalde abi. Yanmış olabilir. Aynen ya.
Dur bir tık yavaş git kanka. Bir tık bir tık yavaşla kanka.
Tamam bekliyorum.
Kanka bir dörde koy.
Bu da yandı galiba.
Bir dö- dörde koy.
Abi sana bir şey değil mi? Bu da yandı. Bir de yaktık.
Şimdi hepsi artı dört mü oradakilerin kanka?
Kanka yok, hepsi artı dört değil. dört tanesi artı dört. Diğerleri artı üç.
Bir preview preview yap kanka. Dörde koy sonra beşe boost at kanka.
beş, beş tane yaptık artı dört şu an. Aleykümselam. Hoş geldin abi. Hadi aga. Anvili sarartın aga. Bu da geçti. beş, beş. Tamamen şey ya. Hurafe bu arada ya.
beşe basarken yak. Tamam abi. Abi dokuz tane. Yo, aynen dokuz tane artı dördümüz var şu an. Tık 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 tık. Bunu bir beşe atalım.
Kanka bir tık yavaş bir, bir tık yavaş git, yavaş git kanka.
Tamam beş de yaptık bir tane kardeşim. Ben şuraya bir birazcık hamile bekleyelim abi. Bir anda. Bir tane daha beş yaptık. Bir tane daha beş yaptık. Bir tane daha beş yaptık. Bir tane daha yaptık.
Akıyor mübarek ya.
Aga bir tane daha yaptık. Aga hızlıya bağladık. Aga ne oluyor? Aga ne oluyor? Aga bu da ya- geçti. Artı dörtmüş.
Anvil şaşırdı, hepsine sarı veriyor.
Yani aha. Bir yandı lan Seyit. Ulan nasıl bir ağzın var be Seyit be. Tamam diğerleri hep artı beş.
Şimdi kaç beş oldu kanka? Bir dur bir.
üç, altı, yedi tane beş oldu abi.
yedi tane artı beş mi var?
Evet. Bir tane artı altı yaptık. Geriye geçtim.
Güzel.
İkinci geldi.
beş altı tane artı.
Üçüncü yandı. Dördüncü geçti. Beşinci yok şey verdi. Hat şey hatası verdi.
Dur bir tık yavaş git kanka ya.
Tamam üç tane artı altımız çıktık kanka.
Çok hızlı gidiyor.
üç tane artı altımız çıktık. yedilere basarken şey yapacağız.
Sen bir relok melok at.
Relok atacağız aynen aynen.
Bir şeyler yap. Aynen bir relok melok at. Dur bir soğusun.
A ikide daha canlı anvil diyor. Tamam abi. Şöyle yapalım. Bekliyoruz abi. Bir tane attık abi. Seriden bastık ki. Şöyle yapalım. Bir saniye.
Kanka biraz daha yavaşlatsak nasıl olur?
Abi yavaşlatıyorum şu an. dört tane artı altımız var.
Preview mireview at.
Bunu geçirirsek beş tane artı altı olacak.
Bir preview mireview yap kanka. Dörde koy. Ondan sonra çek bir daha beşe at kanka. Beşte bas. Sonra beşte preview yap. Çıkart dörde at.
Dur bakalım abi. Abi tamam. beş tane artı altımız var Azer'im şimdi.
Kanka iki tane yedi geçirsek bize yeter ya.
Ve buradan iki tane yedi geçerse abi zaten iki tane trina var, tamam mı? Şimdi Azer'im hangi slota koyayım abicim söyle.
Kanka ilk bir dört, dört, dörde koyup basmanı istiyorum. Sonra da beşe kanka.
Hadi Bodrum bloğu açıyorum abi senin için.
Şimdi sen kaçıncı slot diyorsun abicim söyle.
Kanka bir dört kanka. dörde dörde Trina. beşe buz.
Yok yok şimdi değil şimdi değil hayır yedi için yedi. Şu an artı altı beş tane.
Ha, tamam tamam. O zaman normal dörtte bas kanka.
dörtte basalım tamam. Bu bir yedinci slota koy, iki kere preview'e bas. O zaman dur şöyle yapalım. İlk Azer'imin dediğini yapalım abi. Tamam mı? Hiç acele etmeyelim aga. Azer'im senin için mi agam bu? Ha?
Kanka ilki de hep yanar biliyorsun değil mi kanka şansa?
Yandı yandı. İlki de, ilki de yandı abi. Aynen öyle. Şimdi Deko can dostumun dediğini şey yapalım. İki kere preview dedi. Abi ikinci de yandı Azer.
Suyun altı ısınıyor. Sıkıntı yok. Devam ki.
Biraz desteğe ihtiyacımız var sanki ha. Sarı.
Tamam kanka ben şimdi alttan basıyorum bakayım. Hatta kırmızı bile olabilir. Her şey olabilir. Şu an ben yakıyorum abi.
Abi bu da yandı lan. Üçüncü de yandı Azer'im. Şimdi bu iki tanesinin ikisinin de yedi olması lazım aga.
Üç. <laughs> İkisi, ikisinin iki yedi o. Kanka bir yedi verirse çok güzel olur.
Aynen.
Bir tane şu an verse çok güzel olur.
Tamam ne demiş abi? Hoca bire preview'süz dümdüz at tekle bas. Tık abi dediğini yaptım, bu da yandı abi. Bir tane kaldı aga. Muhabbete bakar mısın? Peki bir tane yedi alamayacağız ha.
Bir tane yedi versin artık be kardeşim.
yedi vermedi. <laughs> yedi vermedi aga. E Azer'im?
Aha yedi yeşi ben sarartıyorum altı da kanka.
Sen kardeşim item bile bastın aga. on yedi taneden bak hepsi ee, kaç tane artı altı oldu? dört beş tanesi artı altı oldu aga. Diğer hepsi yandı.